Her bünyeye iyi gelebilecek bir sihirli bir formül var mı? Niye bunu soruyorum? Bir sarı serum var çünkü.
Sarı serum diye bir şey yok aslında da uydurulmuş bir şey bu. Son zamanlarda ben de çok okuyorum medyada. Sarı serum, sarı serumdan dolayı öldü, sarı serum yapıldı bilmem ne falan. Arkadaşlar bunlar bir kere ticari şeyler. Bunlara inanmamak gerekir. Sarı serum denilen şey bizim ezelebet uyguladığımız serum fizyolojinin içine bir miktar vitamin katarak, C vitamini ve B vitamini grubu, gruplarını katarak yaptığımız bir uygulamadır. B vitamininin preparatı sarı renkli olduğu için seruma da kattığınızda serumun rengini de sarı yapar. Yani aslında yapılan serumun içine sadece bir B vitamini koymak. Başka şeyler de yapıyorlar, glutatyon koyuyorlar vesaire falan. Ben bunları hiçbir zaman hayatım boyunca uygulamadım hastalarıma. Sarı serum denilen şey aslında sadece birazcık destektir. Hastanın durumuna göre yaparsınız. Hastanın durumuna göre bir ateş düşürücü konulabilir içine ateşi varsa, kendini iyi hissetmesi, ateşi düşsün diye. B vitamini konulabilir, B vitamini kompleksi, C vitamini konulabilir. Hatta yüksek doz C vitamini uygulamaları literatürde çok yaygındır. Biz de zaman zaman özellikle kanser hastalarımıza veyahut ağır geçiren grip hastalarımıza uygularız. İçine sekiz on tane yani yüksek dozda beş gram altı gram C vitamini konulabilir. Bunu da yapmanın usulü vardır. Bir kere bu işlem serum uygulamaları damardan yapılan bir işlemdir. I V dediğimiz işlemler, intravenöz işlemler. İntravenöz işlemler her zaman sağlık kuruluşunda yapılmalıdır. Çünkü sizin verdiğiniz ilaca karşı hastanın alerjisi olabilir. Eğer alerjisi varsa ve anafilaktik şok gelişirse ona müdahale edebilecek donanımda olmalısınız. Evde yapılmaz mı? E yapılır tabii ki, hasta yatalaktır. Hasta gerçekten ayağa kalkamıyordur. Evde müdahale edilmesi gerekiyordur. Orada da yine yanınızda acil yardım çantanız olur ve mutlaka doktor eşliğinde yapılır. Çünkü anafilaktik şok gelişirse ve yanınızda doktor yoksa hastayı kimse kurtaramaz. Acil müdahale gerekir.
Peki anafilaktik şok nedir?
Anafilaktik şok herhangi bir maddeye karşı gelişen aşırı alerji nedeniyle, alerjik reaksiyon nedeniyle gelişen şok durumudur. Burada çeşitli alerjik reaksiyonlar gelişebilir. Örneğin bir maddeye karşı sizin vücudunuzda sadece kızarıklık gelişebilir veya temas ettiğiniz noktada kontakt dermatit gelişebilir, döküntü gelişebilir. Gıda intoleranslarında gaz, hazımsızlık, şişkinlik olabilir veya baş ağrısı yapabilir. Anafilaktik şok o maddeye karşı gelişebilecek en şiddetli alerjik reaksiyondur. <clears throat> Ve dakikalar içinde gelişir. Hastada larynx ödemi olur, yani boğazı şişmeye başlar. Hasta nefes alamaz hale gelir ve eğer müdahale etmezseniz de sonucu ölümle sonuçlanır. Halk arasında en çok bilinen şekli penisilin alerjisidir. Penisiline karşı alerjim var dediklerinde penisiline karşı anafilaktik şok kastedilir genellikle. Anafilaktik şok herhangi bir maddeye karşı olabilir. Yani dünyadaki her türlü madde gerek bitkisel gerek kimyasal olsun anafilaktik şoka sebep olabilir. Üstelik O maddeyi hastaya sizin daha önce yirmi kere uygulamış olmanız yirmi birincide olmayacağı manasına gelmez. Yani hasta diyelim o sarı serumu yirmi gün boyunca aldı. yirmi birincide yok senin alerjin bir şey olmaz diyemezsiniz. yirmi birincide de anafilaktik şok gelişebilir. Ben alerjik bünyeli bir insanım ve ben hayatım boyunca iki kere anafilaktik şok geçirdim. İki kere ölümün ucundan döndüm. İkisinde de kendi kliniğimdeydim Allah'tan ve ekibim yanımdaydı. Hemen müdahale edip kurtardılar beni. Ama nasıl müdahale edeceklerini daha hisseder hissetmez ben anlattım, tarif ettim. Hatta ikinci anafilaktik şokum da akşam yedi, yedi buçuk gibi Nişantaşı'ndaki kliniğimde geçirdim. Ambulansın girebilmesi mümkün değil. Ambulans Nişantaşı trafiğinde anafilaktik şok geçiren hastaya müdahale etmek için oraya giremez. Sizi de hastaneye yetiştiremezler. Siz çıkamazsınız Nişantaşı'ndan çünkü. Onun için sarı serum ya da başka herhangi bir damardan uygulama olduğunda bu tarz uygulamalar damardan yapılan tedavilerin mümkün olduğunca sağlık ekibinin tam teşekküllü olduğu kliniklerde yapılması gerekir. Bizim muayenehanelerimizde bile anafilaktik şoka müdahale etmemize uygun kılan C P R aparatlarımız, ekipmanımız mevcuttur ve biz muayenehanelerimizde bile damardan olan işlemleri bu şekilde uygularız, yaparız. Bunun anafilaktik şokun ne zaman gelişeceği belli olmaz. Hastanızın her an kalbi durabilir. Siz ona müdahale edebilecek donanımda olmalısınız. Eğer yatalak hasta varsa ona göre ekip gönderilir, başlarında doktor bulunur ve doktorun yanında da C P R çantası vardır. Hastaya müdahale etmeye hazırdır. O zaman ancak evde ya da dışarıda damardan serum uygulamaları yapılabilir. Damardan vereceğiniz her türlü tedavide gerek damardan yapılan iğneler, enjeksiyonlar, ilaç enjeksiyonları olsun, gerekse damardan verilen serum tedavileri olsun, hepsinde mutlaka ya klinikte olacaksınız, hastanede olacaksınız ya da tam donanımlı bir ekip gelecek, yanlarında müdahale için gerekli C P R ekipmanı hazır bulunacak, ancak o zaman yapılmalıdır. Sizin okuduğunuz sarı serumdan dolayı öldü, sarı serum diyorlar bir de, serum değil, serum U ile. Sarı serumdan dolayı öldü diye okuduğunuz vakaların hepsi anafilaktik şoktan dolayı ölen vakalardır. Yani serumun içindeki verilen maddeye karşı gelişen alerjik reaksiyon. Bunlar önemlidir. Bunlar temel kurallardır.
Atom da mı sarı serumla aynı? Bir de atom serumu.
Valla atom benim bildiğim sarımsaklı yoğurdun üzerine acı biber konularak yapılıyor. Ama sizin atomdan kastınız nedir bilmiyorum. Sarı serum da nasıl atom vaziyetine getiriliyor onu da bilmiyorum. otuz senelik hekimim. Kimseye atom diye bir şey vermedim. Bizim kız iyi yapar. Ece çok sever atomu. Sarımsaklı yoğurdun üzerine zehir gibi acı biberle zeytinyağında. Çok da sever, iyidir, güzeldir de yani sarı serumdaki atom ne Allah aşkına bilmiyorum. Birileri uyduruyor, söylüyor. Bunlara inanmayın. Bunlar pazarlama taktiği. Birileri para kazanıyor. Ne, nasıl kazanıyor bu parayı? Sizin sağlığınız üzerinden kazanıyor. Onun için atom istiyorsanız ben tarif vereyim size. Süzme yoğurt sarımsaklı çırpın. Üzerine zeytinyağında acı biber dökün. Mis gibi, zehir gibi bir acı biber. Harika oluyor atom. Tavsiye ederim. Ama sarı serumlu falan atom almayın. Yok öyle bir şey.
Şimdi sizin e, alerjik bir öykünüz vardı.
Hı hı.
E, bunu biliyordunuz. Ben kırk dört yaşındayım. Hiç alerjik bir öyküm yok. Yine de evde o ekipmanlar olmadan sarı serum alma diyorsunuz.
Almamalısınız. Çünkü ben de bilmiyordum. İlk defa anafilaktik şok geçirdiğimde ben de o maddeye karşı alerjim olduğunu bilmiyordum ve hayatım boyunca belki yirmi kere kullandığım bir ilaçtı bu. O ilaca karşı anafilaktik şok yirmi birincide ortaya çıktı. Ben de bilmiyordum. Bu her zaman herkes olabilir. Dünyadaki her madde alerji yapabilir. Su haricinde alerji, alerji yapmayan madde yoktur. Her madde, her kimyasal bitkisel madde, her gıda alerji yapabilir. Dolayısıyla bu yapmaz diye bir şey yoktur. Serumlarınızı veya damardan uygulanacak ilaçlarınızı her zaman bir sağlık kuruluşunda yaptırın. Doktor gözetiminde yaptırın. Doktor gözetiminde olmadan işte bir takım ekiplerin gelip de size hiçbir şey olmaz, sarı serum takıyorum, atom takıyorum laflarına aldanmayın. Sağlığınızı önce siz kendiniz koruyacaksınız. Sizin sağlığınızı korumakla mükellef bir kurum yok dünya üzerinde. Herkes kendi sağlığını korumakla mükellef. Bu sarı serum bilmem ne saçmalığına kanmayın. Nezle için zaten bunlara gerek yok. Grip için zaten bunlara gerek yok. Ne derler? Doktorla yedi günde, doktorsuz bir haftada iyileşir. Yatın, istirahat edin, takviyelerinizi kullanın, zencefil alın mutlaka. Mutlaka D vitamini alın, magnezyumunuz düşükse magnezyum alın, D vitamini yüksek doz alın, grip olduğunuz, nezle olduğunuz dönemde. Omega üç alın ve sabredin. Dinleneceksiniz. Anneniz size bir paça çorbası yapsın. Biraz terleyin, yorganın altına girin. Hamama gidin. Sakatatları sık sık tüketin. Bol fermente gıda tüketin. Turşu tüketin, şalgam suyu için. Bunların hepsi antiviral etkiye sahiptir. Bol bol çiğ soğan yiyin. Bol bol dövülmüş çiğ sarımsak yiyin. Ve istirahat edin. Buradan tabii öğretmenlere ve işverenlere de seslenmek istiyorum. Özellikle plazada çalışanlar. Plazalarda pencereler açılmadığı için bir kişi hasta olsa bütün ekibe ulaştırıyor. İki hafta önce bizim şirketin yarısı gripti, yatıyordu herkes. Plazalarda çalışmak çok sorunlu. Ne yapacağız o zaman? Ya grip mi birisi? Burnu akmaya başladı. Hemen gönderin evine. Çünkü sınıfta bir tek öğrenci bile grip olsa hepsine bulaştıracak. İş yerlerinde de öyle. Hemen gönderin, o dinlensin, istirahat etsin, atlatsın hastalığı. Siz de ekibinizi kurtarmış olun. Böyle şeyleri problem haline getirmemek gerek. Özellikle işverenlerde çok görüyorum. İşte işi gelmiyorsun. Bırakın bunları, iş yürür. Önemli olan insan sağlığı. Bütün ekibinizi hasta etmeyin. İnsan sağlığını korumak sizin elinizde. Her birimiz kendi sağlığımızdan sorumluyuz. Öyle sarı serumla falan değil bunlar. Doğru beslenin, doğru takviyeler alın. Bu zaten nezle dediğiniz, grip dediğiniz şey taş çatlasa yedi günde, sekiz günde geçecek. Geçmiyorsa problem var. O zaman sizin bağışıklığınızla ilgili bir problem var. O zaman mutlaka bir doktora başvurun. Bir fitoterapi uzmanı bütüncül bir yaklaşımla sizin beslenmenizi düzenleyerek, takviyelerinizi düzenleyerek bu konuyu halledecektir.
Hocam şu anafilaktik şok anınıza geri dönmek istiyorum. Nasıl oluyor? Yani vücudumuza ne belirti veriyor ki biz de o onları yaşadığımızda bilelim. İlk defa olacağız ya.
Ceren, boğazın tıkanıyor. Nefes alamıyorsun. Larynx ödemi gelişiyor. Başına bir kere gelirse anlarsın zaten. <laughs> Yani bu öyle e, fark edilmeyecek bir olay değil. Anafilaktik şok dakikalar içinde hastayı ölüme götürür larynx ödeminden dolayı ve hissedersiniz. Buradan tıkanmaya başladığını hissedersiniz. Hiç hoş bir duygu değil yani, hiç hatırlatma bana onları.
Onun için bunları yaşamayın. Nasıl yaşamayacağım? Ne kadar az ilaç kullanırsanız riski o kadar azaltırsınız. Hepinize şifalı günler diliyorum. Öyle sarı seruma, atoma falan aldanmayın. Canınız çok atom istiyorsa sarımsaklı süzme yoğurt üzerine kırmızı biberi zeytinyağında çevirin, şahane oluyor.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.